Son olarak bu konsepte uygun bir gelinlik seçmeniz için ben sizi Senem Hanım'a yönlendireceğim ama bu gelinlik seçiminde Ateş Bey yanınızda olmayacak değil mi? Yani ben sizin ailenizden biri olur diye düşünmüştüm aslında.
Ee, gelinliği sonra ben hallederim ya. Acelesi yok.
Acelesi yok mu dediniz? E, düğününüz bu hafta sonu.
Tamam ben gelirim yarın.
Aa yok. Hayır sen gelemezsin. Çünkü damat düğünden önce gelini göremez. Uğursuzluk getirir.
Öyle mi?
Hı hı.
Peki.
O yüzden ben hallederim.
Bige arıyor. Efendim Bige.
Alo Ateş. Müsait miydin? Bugün ofise gelebilir misin? Ee, seninle bir şey konuşmak istiyorum ama telefonda söyleyemem.
Tamam, tamam geliyorum.
Hı hı, tamam, teşekkür ederim.
Ee, acil bir durum var, bizim çıkmamız lazım.
Acildir kesin.
Haberleşeceğiz.
Tabii ki. Hayırlı olsun tekrar.
Teşekkürler. Sağ olun.
Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Çok teşekkürler. Hoşça kalın. Buyurun.
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Film mi bu? Nasıl olabilir böyle bir şey?
Vallahi dalga malga geçtiğim yok. Yani gerçek tüm çıplaklığıyla bu. Ama artık bitti. Yok yani ben sıtkımı sıyırdım bu işlerden. Biz bıraktık bu işleri, bitti. Aha adam dondu kaldı. Mavi ekran verdi. E haklısın tabii. Bozduk seni de.
Bu ya böyle bir şey nasıl olabilir? Biz bir aydır dolandırıcı bir aileyle mi yaşıyoruz? Ben yıllardır arka sokaklar seyrediyorum ama böyle bir hikaye görmedim.
Üf, tamam işte. Yeni sezonda bizi seyredersen öyle şaşırma diye ben önden peşin peşin her şeyi anlattım.
Evli olmadığınıza sevinsem mi bilemedim. Keşke evli olsaydınız Meryem Hanım. Meryem, Meryem, Meryem. Ben bu kadarını kaldıramam.
Şimdi niye böyle yapıyorsun ki sen? Hayır yani ben oturdum sana her şeyi, her şey pahasına. Baştan sona patır patır anlattım. Ha, dürüstlüğün karşılığı bu mu yani?
Çok üzgünüm Meryem. Hanım, sizinle görüşmeye devam edemem. Bunu kabul etmem mümkün değil.
Dilin düşsün Meryem. Dilin düşsün. Dürüstlüğün çok işe yaradığı bugünlerde dürüst olacağın tuttu.
Ee, mutlu musun? İçine sindi mi her şey?
Evet, her şey çok güzel olacak bence.
Hı? Keşke ailen de gelebilseydi düğüne. Yani ne bileyim, nedense bir his bu düğünden sonra işler düzelecek gibi geliyor. Yani düzelmezse de ben sizi barıştırırım.
Yani bakarız inşallah. Ee, çok teşekkür ederim her şey için.
Ne yaptın?
Ne yapmadın ki Ateş? E bir kere bana kendimi çok değerli hissettiriyorsun. Ben bu kadar mutlu olmayı hak ediyor muyum diye kendi kendime soruyorum. Hani bir şey olacak ve ben seni üzeceğim diye çok korkuyorum. Mesela başka bir Leyla olsaydı yine sever miydin onu?
Başka bir Leyla derken?
Böyle Leyla değil de başka bir Leyla.
Yani kiralık katil falan değilsin değil mi?
<laughs> Yok hayır canım, ne alakası var? Sadece biraz bu evlilik meselesi hızlı oldu diye dedim.
Ha, sen benim sevgimi sorguluyorsun, anladım. Yani bu kadar hızlı evlenme kararları falan.
Hayır, ben senin sevgini sorgulamıyorum, tamam mı? Sadece şaşırıyorum. Ee, yani bir kere en son sorgulayacağım şey senin sevgin.